Yağmur ablasana.
Ya dur, al al getir.
Efendim. Vallahi şeydeyim, yayladayım teyze. Ha, gezineyim. Şeydeyim, Uzungöl'deyim daha doğrusu. Müthiş. Sen ne diyorsun? Ya orada otelde kaldık gece. Ha, dün geldik. Bugün gideceğiz Allah izin verirse. Nasıl? Yok, Uzungöl'de nerede, buz gibi burası. Çok soğuk. Yayla yayla bayağı soğuk burası. Yani kış gibi burası. Aynen. Onlar da geziniyor işte, ne yapsın. Ha, çok.
Ya bu kadar terbiyesizlik olmaz ya.
Neyse bir dakika seni arayacağım. Bu da zırt pırt beni arıyor ya.